Arkadaşınızı sevin, bir gün düşmanınız olabileceğini düşünerek. Düşmanınızdan nefret edin, bir gün arkadaşınız olabileceğini düşünerek. Asla sizden daha çok veya aza sahip olan insanlarla para tartışmayın. Çocuklarınızı ağlatmayın ki mezarınızın başında ağlayabilsinler. Gülümsemek size bir şey kaybettirmez. Aksine çok şey kazandırır. Gülümseyin. İstediğinizi değil, ihtiyacınız olan şeyi satın alın. Sevdiğinizin ya kötü huylarını düzeltin ya da ona katlanın. Eğer düzeltirseniz sevdiğiniz daha iyi olur. Eğer katlanırsanız siz daha iyi olursunuz. Cesur olun. Öyle olmasanız bile öyle davranın. Kimse aradaki farkı anlayamayacaktır. Yapabileceğin en büyük hatanın zamanını boşa harcamak olduğunu unutma. Sen kendi ailen için neleri feda edebilirsen, çocukların da senin için aynılarını feda edebilir. Zamanını da sözlerini de dikkatli kullan. İkisini de geri alamazsın. Huysuz ve kavgacı olma. Böyle insanlar asla mutluluğa ulaşamaz. Özgürleşmek için sade ve makul bir hayat sür. Başkalarına karınla olan mutluluğunu ve mutsuzluğunu gösterme. Birincisi aptallık belirtisidir, ikincisi ise öfke. Yoksulluk zenginliğin azalmasıyla değil, arzuların çoğalmasıyla gelir. Mutlu evlilik iki şeye dayanır. Bir, doğru insanı bulmak. İki, doğru insan olmak. Yaşlılıkla dalga geçmeyin. Her geçen gün bir adım daha yaklaşıyorsunuz. Eğer birine problemleriniz için danışacaksanız, ilk önce onun kendi problemleriyle nasıl başa çıktığına bakın. Bir koltukta iki karpuz taşımaya çalışma. Hayır demeyi öğren. Yaşamak istediğin şekilde yaşayamıyorsan, yaşayabildiğin gibi yaşa.
Şakalarına dikkat et, yanlış anlaşılabilirsin. İnsanlar senin istediklerine değil, sahip olduklarına imrenir. Gerçeği öğrenmek istiyorsan, kişilerin özgürce konuşmasına izin ver. En önemli servetin itibarın. Ona sahip çık. Hasta hastalığını doktordan, fakirse fakirliğini arkadaşlarından gizlememelidir. Yalnızca huzurun, sağlığın ve mutluluğunla başarını değerlendirebilirsin. Elinizdekiyle mutlu olun ama en iyisi için de çabalayın. Para için çabalama. Kârın kâr getirmesini sağla. Komşuna çamur atma ki daha üzüleceğin çok şeyler duymayasın. Başarının sırrı tutumlu olmayı öğrenmektir. Bir şey yapmaya niyetlendiğinde bundan kimseye söz etme. Çünkü eğer beceremezsen insanların diline düşersin. Hala yapılacak bir şeyler varsa henüz hiçbir şey yapılamamış demektir. Çoğu zaman en iyi ilaç o olmadan yaşayabilmektir. Ailenin sana verdiği sevgiyi hiçbir yerde bulamayacaksın. Eğer bir şeyler ters giderse yaptığının tersini yap. Kendini değiştirme gücünü asla hafife alma. Başkalarını değiştirme gücünü ise asla gözünde büyütme. Eğer kendini sevebilen bir kadın istiyorsan sahip olduğu güzelliğe hayran olduğunu hissettirmelisin. Aptalla aptallıkla karşılık verme. Yoksa onunla aynı seviyeye inersin. Eğer kendini değiştiremiyorsan hiçbir şey veya kimse sana yardımcı olamaz. Kimsenin peşinden koşma. Koşarsan korkutup kaçırırsın. Onlara sadece sana ulaşabilecekleri bir yol ver.
Zorlamayla değil, ikna ile elde et. Bir zafer suç ve alçaklıkla elde edileceğine onurla kaybedilmelidir. Hayatı askıya aldıkça zaman kayboluyor. Akıllı ol ve müteşekkir olacak bir kadınla evlen. Akıllı ol ve başkasına aşık olmayan bir kadınla evlen. Akıllı ol ve kendi içinde mutluluğu olan bir kadınla evlen. 30'undan önce evlenmek için, 30'undan sonra da evliliği ertelemek için acele etme. Karısıyla anlaşamayan bir adamla arkadaşlık etme. Şanssızlıklarını sakla ki düşmanların sevinmesin. Sofradan tam doymadan kalk ki hep sağlıklı olasın. Gençlere öğretilmemesi gereken iki şey: cimrilik ve bonkörlük.